Bugün size beyaz lahana turşusu yapacağız. Beyaz lahanaları yıkadık ve böyle irice, biraz irice doğradık. Ve bunlar acı biber. Biraz acı olmasını istiyorsanız şöyle birkaç tane. Ve biz buna şuralarına da birkaç yumuşak darbesi yaptık ki acısı da çıksın diye. Şöyle. Ve burada birkaç tane, dört tane limon tuzu var. Ve onunla normal tuz. Bu normal turşu tuzu. Şöyle iki kaşık atıyoruz. Ve üç dört diş doğramış olduğum, minik minik doğramış olduğum sarımsak. Bunu da atıyorum. Ve burada biraz irice doğradığımız, özellikle doğradığım iri nane ve maydanoz. Bunu da ekliyoruz. Ve şimdi bunların hepsini harmanlayacağız. Şöyle elimize. Şöyle. Bunu geniş bir şeyde yapın ki harmanlarken etrafa sıçramasın. Tabii. Ve sirke bidonuydu benimkisi. Sirke bidonunu yıkadım güzelce ve bunu dolduruyorum. Şöyle. Basıştırarak hepsini aldıracağız. Ve bidonlara bastık. Şöyle iki tane oldu. İki tane sirke bidonuna. beş kilo, bu beş kilo da bu on kilo turşumuz olacak. Ve iki kaşık atmıştık. Şöyle üzerine. Tuz az olursa bozulacağı için bol tuzlu olması lazım. Şuna da şöyle. Ve sonra tadına tekrar bakabilirsiniz. Tuz az olursa. Yarım buna, yarımını daha atayım. Ve şimdi bu sirkemiz. Normal üzüm sirkesi. Ölçmüyorum. Bu da aynı sirke. Şöyle. Şuradalar. Onun dörtte biri. İkisi de dörtte bir oldu. Şu birazcık daha az oldu mu? Sirkemizi dolduruyoruz. Sirkeli seven birazcık daha ekleyebilir. Ve bu normal musluk suyumuz. Normal. Sıcak da değil, soğuk da değil. Normal. Üzerine dolduruyoruz.
Dur bir. Şöyle üzerine biraz basıştırıyoruz. Bunu da aynı işlemi uyguluyoruz. Kapat. Kapat. Nohutlarımız. Başta söylemeyi unutmuşuz şöyle. Mayalanmasını sağlıyor ve çabuk olmasını. Şöyle üzerine. Dibine de atabilirsiniz. Şöyle. Şöyle aralara. Şöyle biraz bastırın. Aralara girsin ki. Şöyle. Sıkıca. Şöyle sıkıca. Kapattık. Ve şöyle bir döndürüyoruz. Sirkesiyle alt üst etsin diye. Ve bunu da aynı işlemi uyguluyoruz. Bu bir hafta on gün sonra olur. Nohut attığımız için çabuk olacaktır. Sonra istediğiniz zaman yiyebilirsiniz. Şöyle sirkesi karıştı. Zaten sirkesinin karıştığını her tarafının eşit bir renk olduğundan anlıyoruz. Daha bu karışmamış çünkü burası daha beyaz. Şöyle. Şöyle döndürelim. Şöyle afiyet olsun.